Nicedir verdiğiniz kararı düşünüyorum hünkârım. Yıllardır abim orayı başarıyla idare etti. Hem herkes orada Mustafa abime hayran. Onu seviyorlar.
Seni de severler elbet.
Hünkârım, ben... Bağışlayın. Fakat sanki bu şekilde abimi yerinden etmiş gibi hissediyorum kendimi.
Gönül ister ki insan bir karıncayı dahi incitmesin. Hata yapmasın, kalp kırmasın. Lakin bu mümkün değildir Mehmet. Hele ki benim gibi bir cihan hükümdarıysan herkese memnun edemezsin. Ben seni Saruhan Sancağı'na tayin ettim. Zira sana olan itimadım tamdır. Başarılı olacaksın. Tıpkı abin gibi. Devlet-i Aliye'nin bekası herkesten ve her şeyden mühimdir oğlum. Devlet işlerinde şahsi kırgınlık olmaz. Hiç kimse bir diğerine bu sebepten gönül koymamalı. Koyamaz. Lakin eğer sen zayıflık gösterir, acırsan, bocalarsan işte tam da buradan vururlar seni. Üstelik bunu senin o üzülüp acıdıkların yaparlar.
Şehzade Hazretleri, müsaadeniz olursa sizlere arz etmek istediğim bir husus var. Şehzadem, fazla zamanınızı almayacağım.
Bırakın. Mevzu ne asker? Söyle.
Yüce Padişahımız sizi Saruhan Sancak Bey olarak tayin etmişler.
Askerlerin kendi aralarında neler konuştuğunu iyi biliyorum. Şehzade Mustafa'ya haksızlık edildiğini, benim onun yerini aldığımı düşünüyorlar. Sen de mi onlardansın yoksa?
Haşa şehzadem, kimin haddine düşmüş şehzadelerimizi ayırmak? Ben aksine bu tayinden çok memnun olduğumu söylemek istedim. Zira sulh vakti Manisa'da kalıyorum. Hiç şüphem yok ki Manisa halkı sizleri bağırlarına basacaktır.
İnşallah dediğin gibi o sevgiye layık olurum. Adın ne senin?
Bendeniz İlyas Kulunuz şehzadem.
Nedir o?
Şehzadem, bu bir at.
At.
Henüz bitmedi. O yüzden pek benzemiyor. Lakin aklımdakini yapabilirsem muazzam bir at olacak.
O halde bitirdiğinde görmek isterim. İnşallah dediğin gibi muazzam olur.
Şehzadem.
Zinhar çekinmeyin şehzadem. Siz iyi bir sancak beyi olacaksınız. Ben bildiğim ne varsa anlatacağım size. Vaka lalanız da yanınızda olacak.
Çekinmiyorum. Sadece hünkârımızı hayal kırıklığına uğratmak istemem.
Bali Bey'im, size mektup var beyim.
Saruhan büyük bir sancak. Oraya gitmeden en iyi şekilde hazırlanmam lazım.
Ben size yardımcı olacağım. Şimdi müsaadenizle.
Şehzade Hazretleri, size bahsettiğim atı bitirdim. Müsaade ederseniz göstermek isterim.
Getir bakalım. Neymiş görelim.
Eğer beğenmediyseniz
Bilakis hoşuma gitti. Hususi bir meziyetin olduğu belli.
size layık değil şehzadem. Lakin nacizane bir hediyem olarak kabul buyurursanız şeref duyarım.
Âlâ. Daha evvel hiç karşılaştık mı seninle?
Hayır şehzadem. Lakin ben sizi ilk kez Korfu seferinde görme şerefine nail olmuştum. Venedikliler pusuya düşürmüştü. O gün Malkoçoğlu Bali Bey ile birlikte yiğitçe savaştığınızı hatırlıyorum.
Katıldığım ilk seferdi o.
Benim de öyle şehzadem. İnşallah hünkârımızın bütün zaferlerinde siz de yanlarında yer alır, güçlerine güç katarsınız.
Amin. Başka bir diyeceğin yoksa çekilebilirsin.
Şehzade Hazretleri,
Ne oldu? Neden durduk İlyas?
hünkârımız böyle arzu etmişler şehzadem.
Hünkârım, afiyettesinizdir inşallah.
İyiyim Malkoçoğlu. Soluklanmak istedim sadece.
Arzu ederseniz derhal otağınız kurulsun.
Lüzum yok. Bir an evvel sarayıma dönmek istiyorum.
Allah izin verirse birkaç günlük yolumuz kaldı hünkârım.
Hünkârım, merakımı mazur görün. Fakat nedir böyle canınızı sıkan?
Şehzadem Selim'i merak ediyorum Malkoçoğlu. Hala bir havadis yok. Sıhhati yerindedir inşallah.
Allah muhafaza. Kötü haber olsaydı tez ulaşırdı hünkârım.
Bali Bey'in hakkı var hünkârım. Hem Hürrem Sultanımız da yanlarına gitmişler. En iyi şekilde bakacaklardır.
İnşallah.
Şehzadem. Eğer valideme bir şey olduysa bunun vebali senin boynunadır.
Sen ne diyorsun Mehmet? Bu hadisenin benimle ne alakası var?
Manisa'dan gönderildin. Sen de herkes gibi validemi suçladın. Onun yaptırdığını söyledin. Sonra ne hikmetse validem aniden kayboluyor.
Bu ne cüret? Benimle nasıl böyle konuşursun?
Şehzadem yapmayın.
Yazıklar olsun. Kendi kardeşimden bu lafları da mı duyacaktım?
Mehmet, aslanım. Acını, üzüntünü anlıyorum. Lakin hislerinin seni zehirlemesine müsaade etme. Mustafa senin abin. Seni, kardeşlerini üzecek hiçbir şeyin içinde yer almaz.
Validem nasıl kaybolur? Bu mümkün değil.
Üzülmeyin şehzadem. Sultanımız mutlaka bulunacaktır.
İnşallah İlyas.
Bir gün böyle bir itham yüzünden sorgu edileceğim aklımın ucundan bile geçmezdi.
Ben de ne bildiysem anlattım şehzadem. Rüstem'in gözü üstümde, fırsatını bulsa kurtulacak benden.
Rüstem'in işi zor. Can derdine düştü. Hürrem Sultan olmadığında bir hiç olduğunu biliyor.
Şehzadem, bir an evvel Amasya sancağına gitmenizi tavsiye ederim. Zira burada emniyette değilsiniz.
Eğer babamın sarayında emniyette değilsem Taşlıcalı, bırak da yıkılsın bu dünya. Zerre kadar gözümde değil.
Şehzadem, biraz konuşalım mı? Öfkeyle söylenmiş sözlerim için senden affımı diliyorum abi. Seni üzmeyi asla istemezdim.
Nedir seni bu hale getiren Mehmet? Böyle düşünmen için ne yaptım ben?
Seferde hünkârımızla konuştum. Beni başka bir sancağa göndermesini istedim. Zira bunun sana karşı yapılmış bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. En baştan beri bunu söyledim. Hatta seninle bile konuştum. Lakin sen benim yüzüme dahi bakmadın. Sanki ben suçluymuşum gibi.
Bunun seninle bir alakası olmadığını söyledim.
Gözlerinde gördüm abi. O acıyı, öfkeyi gördüm. Sonra dedikodular aldı yürüdü zaten. Seferde askerlerin neler konuştuğunu kendi kulaklarımla duydum. Hepsi senden bahsediyorlardı. Sana yapılan haksızlıklardan. Ben umurlarında bile değildim ki. Hiç olmadım zaten. Beni sevmiyorlar.
Yahya Bey'im, isminizi çok işittim. Sizin gibi büyük bir şairle tanıştığıma memnunum.
Kimsin sen?
Adım İlyas. Yeniçeri Ocağı 21. bölüğe mensubum. Şehzade Hazretlerimiz lütfettiler. Kendilerine refakat ediyorum.
Bütün bu olayların üstüne validemin başına gelen bu hadise beni bir hayli sarstı. İyi değilim abi. Canım yanıyor.
Görüyorum kardeşim. Görüyorum.
Hünkârımız dün geceden gittiler Cihangir. İnşallah validemizle birlikte dönecekler.
Ben rüyamda gördüm zaten. Babama da söyledim. Annem yaşıyor. Gelecek.
Cihangir aslanım. Hünkârımız sadece hadisenin olduğu yere gittiler. Belki de sultanımızı hemen bulamayabilirler.
Düzgün Ağa dönmüş dediler. Nerede?
Mihrimah sakin ol.
Mehmet konuşsana. Validem neredeymiş? Bir şey söylemedi mi?
Tam olarak ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Dün geceden hünkârımızla birlikte çıktılar. İnşallah validemizle birlikte dönecekler.
Allah'ım bulsunlar ne olur.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla bugünkü divan meclisini açıyorum. Lalamın yüzünü görecektin İlyas. Büyük suyu geçip dünyanın öbür ucuna gideceğim. Üç cihanın tek hakim olacağız deyince beti benzi attı.
Sizin hayalleriniz bu yüce devletin istikbalini aydınlatıyor şehzadem. İnşallah hepsi bir gün hakikat olacak.
İnşallah İlyas, İnşallah. Lakin en büyük hayalim valideme ulaşmak. Hiç değilse onun için bir mezar yapmak. Başucunda dua etmek istiyorum.
Mekanı cennet olsun sultanımızın.
Amin. Kardeşlerime de bir hayli hasret kaldım. Bilhassa Cihangir burnumda tütüyor. Son yazdığı mektubu okudun değil mi?
Okudum şehzadem. Şu an müsaade edilse devleti yönetirler.
Gel.
Şehzade Hazretleri, gözdeniz Cihan Hatun geldiler.
Gelsin.
Şehzadem, bana bir emriniz yoksa?
Çekilebilirsin.
Şehzadem.
Benim Cihan'ım, Cihan Sultanım gelmiş. Nasılsın? Sıhhatin yerinde mi?
İyiyim şehzadem. Çok şükür evladımız da iyi. Hayli hareketli. Hiç durmuyor yerinde. Belli ki sizin gibi yiğit bir şehzademiz olacak.
Hazırlığını yap İlyas. Lalam'la görüştükten sonra çarşıya gideceğiz. Esnaf teftişine katılmak istiyorum.
Emredersiniz şehzadem.
Şahinci başım. Söyle ağa. Sultanım.
Vaziyet nedir İlyas? Kimse senden şüphe etmiyor öyle değil mi?
Merak buyurmayın sultanım. Bilhassa Şehzade Mehmet'in güvenini kazandım.
Âlâ. Buraya geldim. Zira emri benden duymanı istedim. Vakti geldi İlyas. Mehmet'in canını almanın vakti geldi.
Ava çıkmakta ısrar ettiğin iyi oldu İlyas. Ne vakittir saraydan ayrılamıyordum.
Devlet işleriyle ziyadesiyle meşguldünüz şehzadem. Birkaç gün dolaşır orman havası alırsınız.
Sen de olmasan beni düşünen yok.
Böyle söylemeyin şehzadem. Hünkârımız ve Mihrimah Sultanımız üzerinize titriyorlar.
Keşke ben de şu zor günlerde onların yanında olabilsem. Bilhassa hünkârımızın. Mihrimah'ın dediğine göre uzun süredir yüzü dahi gülmüyor. Kimseyle konuşmuyorlarmış.
Allah hünkârımızı başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Şehzadem, arzu ederseniz muhafızları atlatalım. Böylece daha rahat dolaşırız. Tebrik ediyorum şehzadem. Bu kez muhafızları atlatmayı başardık.
Çocuk gibisin İlyas. Nereden geliyor aklına böyle şeyler?
Hayli sıkıntılı gördüm sizi. Eğer keyfiniz bir nebze yerine geldiyse ne âlâ.
Hatice Sultanımızın vefatı bir hayli üzücü. Neden canına kıydı İlyas? Senin bir malumatın var mı?
Hayır şehzadem. Daha evvel de denediklerini söylemiştiniz.
Öyle de aradan seneler geçti. Ne oldu birdenbire hala anlamış değilim.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Kaç zamandır Mustafa abimden de ses seda yok. Sancağa çıktığımdan beri görüşemedik.
Siz kendisine mektup yazdınız mı şehzadem?
Son zamanlarda bana karşı öylesine kızgın, öylesine öfkeliydi ki sanki ben suçluymuşum gibi. Oysa bu hünkârımızın emriydi. Abim bunu hazmetmeli, acısını benden çıkarmamalıydı.
Şehzade Hazretleri.
Anlaşıldı. Sizden kurtuluş yok. Hadi gel İlyas. Hava kararmadan avlanalım. Sonra aç kalırız. Sağ ol. Ordu sefere çıkıyor. Lakin hünkârımız benim katılmamı istemediler.
Rüstem Paşa başka bir şey söylemediler mi?
Mustafa abim de gitmeyecekmiş. Bu vaziyette benim Manisa'da kalmamın mühim olduğunu yazmış.
Paşamızın elbet bir bildiği vardır şehzadem.
Hayli geç oldu. Erkenden uyandır beni. Gün ağarırken yürümek istiyorum.
Merak etmeyin şehzadem. Ben etrafı kolaçan edeceğim. Şehzademizin yanından ayrılmayın. Getirdi mi?
Şehzademiz ne vaziyette?
Verdiğin ilaç tesirliymiş. Çoktan uykuya dalmıştır. Sen şimdi git. Sakın kimseye görünme. Şehzademiz uyudular mı?
Uyudular Şahincibaşı.
Âlâ. Ben bir bakayım.
Evet. Allah'ım sen koru.
Rüstem Paşa'dan emir geldi. Hünkârımız seferdeyken şehzademizin emniyetini sağlamak için hususi tedbirler alınacak. Benden başka kimseye itimat etmeyin. Zinhar şehzademize yaklaştırmayın.
Merak etme Şahincibaşı. Şehzademizin kılına dahi zarar veremezler.
Âlâ. Hayrola Bostancıbaşı? Siz neden geldiniz buraya?
Şahincibaşı, derhal şehzademizi görmem gerekiyor.
Şehzademiz uyuyorlar. Sabaha beklersiniz. Buyurun oturun şöyle.
Vaziyet mühim. Şehzademizi uyandırın.
Bekle. Hayırlar olsun inşallah. Nedir bu kadar mühim olan? Ağalar! Ezin şunun başını. Şehzadem. İyi misiniz şehzadem? Yılan sizi ısırmadı ya.
Ne diyorsun sen İlyas? Ne yılanı?
Allah sizi korudu şehzadem. Gece vakti Bostancıbaşı gelmeseydi yılandan haberimiz dahi olmayacaktı.
Sen ne arıyorsun burada?
Size haber getirdim şehzadem.
Hareminiz Cihan Hatun. Fenalaşmış şehzadem. Allah'a şükür iyiler. Ancak ebe kadın düşük tehlikesi olduğunu söylemiş.
Derhal hazırlık yapın. Geri dönüyoruz.
Emredersiniz şehzadem. Şehzademizi duydunuz ağalar. Herkesi uyandırın. Gidiyoruz.
İlyas, görünen o ki bir can borcum var sana.
Bu benim vazifem şehzadem. Ayrıca sizi ben değil, Yüce Rabbim korudu.
Böyle bir haber gelmese ne yapardık?
Her işte bir hayır vardır İlyas. Her işte bir hayır vardır.